Değerli firma sahibimiz Yıldız Hanım'ı biraz tanıyalım. Efendim merhaba Yıldız Hanım.
Merhaba.
Sivas merkezi, Sivas'ı çok hoş bulduk. Aynı zamanda firmanızı da çok güzel bulduk efendim. Çok değerli bir firma sahibi olarak Sivas'a güzel bir hizmet sunuyorsunuz ama gördüğüm kadarıyla sadece Sivas'a sunmuyorsunuz efendim. Bize biraz anlatır mısınız?
<clears throat> Ben 1969 doğumluyum.
Hı hı.
8 yıldır bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Ben ev hanımıydım. Evdeki becerilerimi KOSGEB kurslarıyla buraya taşıdım. Hani şu anda da sade doğal, hani organik demeyelim, doğal, %100 doğal, el yapımı, el emeği.
Hı hı.
Hepsi içinde tek tek ürünlerimiz zaten şu anda sosyal medyada.
Hı. Instagram üzerinden ne yazmaları gerekiyor?
Sibel Yufkacılık.
Yıldız Hanım'ın o doğal lezzetine ulaşırsınız efendim.